Çocuklar hoş geldiniz. Bugün sizlerle sayıları karşılaştırma ve sıralama konusunu öğreneceğiz. Eğer hazırsanız hemen derse başlıyorum. Öncelikle çocuklar, karşılaştırma nedir? Bunu öğreneceğiz. Karşılaştırma iki tane sayıyı birbiriyle çocuklar kıyaslamak demek. Yani hangisi daha büyük ya da hangisi daha küçük, buna karar verdiğimiz sürece karşılaştırma diyoruz çocuklar. Ne demek istiyorum? Hemen öğrenelim. Şimdi burada bize bazı sayılar verilmiş. Hangi sayılar verilmiş bir görelim. Bunlar yüzlüklerdi, bunlar onluklardı. Önceki videolardan hatırlıyor olman lazım. Bak yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmi, üç yüz otuz ve üç yüz otuz bir sayısı. Bu sayı çocuklar üç yüz otuz bir sayısıymış. Alttaki sayıya da bakalım. yüz, iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi, iki yüz yirmi bir, iki yüz yirmi iki sayısı çocuklar. Şimdi bize burada iki tane farklı sayı verilmiş. Ben bu sayılardan hangisinin daha büyük, hangisinin daha küçük olduğunu kararlaştıracağım. Ve buna ne diyeceğim? Karşılaştırma diyeceğim çocuklar. Şimdi sayıları inceleyelim. Sayıları farklı farklı şekillerde inceleyebilirim. Birincisi sayıların neyi ifade ettiğini tam olarak anlamam lazım. Şimdi üç yüz otuz bir ve iki yüz yirmi iki bunlar neyi ifade ediyor? Şimdi bunun elma olduğunu düşünürsek iki yüz yirmi iki tane elma var. Aynı zamanda üç yüz otuz bir tane elma var diyeceğim. Peki bu elmalardan hangisinin sayısı daha fazla çocuklar? Yani hangisi daha fazla elmayı temsil ediyor? üç yüz otuz bir daha fazla elmayı temsil ediyor değil mi? O zaman üç yüz otuz bir iki yüz yirmi ikiden büyüktür deyip bu iki sayıyı karşılaştırabilirim. Peki başka nasıl karşılaştırabilirim? Çocuklar sayıların basamak adlarını bularak bunları karşılaştırabilirim. Bak şimdi bu birler basamağıydı, bu onlar, bu da yüzler basamağıydı değil mi? Ben yüzler basamağına baktığımda bir şeyi fark edeceğim. Bak baktım buraya, yüzler basamağında üç tane yüzlük var. E, dolayısıyla buradaki üç tane yüzlüğü ben bir, iki, üç şeklinde burada görebiliyorum. Buradaki sayıya baktığımda, yani iki yüz yirmi ikiye baktığımda burada da çocuklar yüzler basamağına baktığımda iki tane yüzlüğü görebiliyorum. Şimdi bu ne demek? Burada üç tane yüzlük, burada iki tane yüzlük var. Peki o zaman hangisi daha fazla? üç tane yüzlük olan üç yüz otuz bir sayısı daha fazla diyebilirim. Peki bize her zaman sayıları bu şekilde mi verecek? Hayır, vermeyecek. Bazen diyecek ki üç yüz otuz bir ile yirmi ikiyi karşılaştır. Yani şimdi bu sayılara baktığımda bunun yüzler basamağında yine üç var değil mi? Peki bunun yüzler basamağında ne var?
Öyle derin derin düşüncelere dalmana gerek yok. Burada yüzler basamağı yok. O zaman ne demek? Yüzlük sıfır demek değil mi? Yüzlük sıfırsa çocuklar yüzlüğü olan daha büyüktür diyeceğim. Yani buradan da şunu anlayabilirsin. Uzun olan sayılar kısa olan sayılardan daha fazladır. Neden? Uzun olan sayıların basamakları daha fazla. Bak şimdi birler basamağı var, onlar basamağı var, yüzler basamağı var. Alttaki sayıya baktığımda birler basamağı var, onlar basamağı var, yüzler basamağı yok değil mi? Sıfırdı. Dolayısıyla bu yirmi iki sayısı çocuklar daha küçüktür diyeceğim. Sayıları bu şekilde karşılaştırıyoruz. Şimdi biraz daha pekiştirelim çocuklar bunu. Hemen biraz daha inceleyelim. Aşağıdaki sayıları karşılaştıralım. Sonlarına büyüktür ya da küçüktür yazalım. Şimdi üç yüz kırk beş virgül yedi yüz seksen beşten büyük müdür küçük müdür bunu yazacağız. Bak kuzucuk, burada ne yapacaksın? Hemen buradaki sayıları inceleyeceksin. Hepsi üç basamaklı değil mi? O zaman nereye bakacaksın? Yüzler basamağına bakacaksın. Baktım yüzler basamağına. Burada üç tane yüzlük var. Burada yedi tane yüzlük var. O zaman bunlardan hangisi daha büyük? Tabii ki yedi tane yüzlük olan bunlardan daha büyük olanı. Yani ne yazacağım buraya? üç yüz kırk beş yedi yüz seksen beşten küçüktür diyeceğim. Neden küçüktür? Çünkü üç yüz kırk beşte üç tane yüzlük, yedi yüz seksen beşte yedi tane yüzlük var. Şimdi geçiyorum sıradaki soruya. beş yüz kırk bir beş yüz yirmi üçten büyük müdür küçük müdür buna karar vermem lazım. Ne yapacağım? Hemen baktım en baştaki yerlere. Yüzler basamaklarına baktım. İkisinin de yüzler basamağında beş var çocuklar. O zaman neye bakmam lazım? Onlar basamağına bakmam lazım artık. İkisinin de yüzler basamağı aynıysa şimdi onlar basamağına bakacağım. Onlar basamağından hangisi daha büyükse o sayı daha büyüktür diyeceğim. Hemen karşılaştıralım. dört tane onluk var, iki tane onluk var. O zaman bunlardan hangisi daha büyük? Tabii ki beş yüz kırk bir olan daha büyük diyeceğim. Ve beş yüz kırk bir beş yüz yirmi üçten büyüktür diyeceğim çocuklar. Şimdi devam ediyorum. Buna devam etmeden önce size bir püf noktayı daha anlatayım. Çocuklar, biz sayıları sayarken nasıl sayıyorduk? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye sonsuza kadar gidiyorduk ve bunları biz sıralı bir şekilde sayıyorduk değil mi? Çocuklar, biz sayıları sayarken en son gelen diğerinden her zaman daha büyük oluyordu. Yani şöyle düşün. Ben şimdi beş yüzden başlayıp saysam beş yüz on, beş yüz yirmi, beş yüz otuz, beş yüz kırk diye ne olur? beş yüz kırk beş yüzden daha büyük olur değil mi? Neden? beş yüz kırk çocuklar bakın şimdi ne zaman geliyor? beş yüzden daha sonra geliyor. beş yüzden daha sonra geliyorsa daha büyüktür diyorum. Dolayısıyla ben bu sayıları karşılaştırırken yine bu şekilde davranabilir, bu şekilde düşünebilirim.
Yani hangisi daha sonra geliyorsa ben ona bu sayı diğerinden daha büyüktür diyebilirim. İnceleyelim burayı hemen. sekiz yüz doksan dokuz altı yüz yirmiden büyük müdür küçük müdür? Yüzlükleri veya onlukları karşılaştırmayacağım. Neyi düşünüyorum? Hangisi daha sonra geliyor? Bak altı yüz, altı yüzden sonra yedi yüz, daha sonra sekiz yüzlü sayılar geliyor değil mi? O zaman hangisi daha sonra geliyor? sekiz yüz doksan dokuz daha sonra geliyor. Dolayısıyla daha sonra geldiği için sekiz yüz doksan dokuz altı yüz yirmiden büyüktür diyeceğim. Ve bir sonraki soruyla devam ediyorum. yüz yirmi yüz on dokuzdan büyük müdür, küçük müdür? Hangisi daha önce, hangisi daha sonra geliyor çocuklar? yüz yirmi yüz on dokuzdan sonra geliyor değil mi? Sayarken ne yapıyorsun? yüz on dokuz yüz yirmi diye sayıyorsun. Dolayısıyla yüz yirmi daha sonra geldiği için yüz on dokuzdan büyüktür diyeceğim. Ve bu şekilde çocuklar karşılaştırmayı büyük oranda anlamış olduk. Şimdi çok az daha pekiştirmem lazım. Üçer tane sayı verilmiş. Bunlardan büyük olan sayıyı işaretleyeceğim. Şimdi hemen inceliyorum. yüz otuz yedi, altı yüz yirmi bir, kırk altı. Şimdi çocuklar ne demiştik? Kısa olan sayı her zaman daha küçüktür. Yani uzun olan sayı her zaman daha büyüktür demiştik. Dolayısıyla buradaki kırk altı sayısının büyük olma şansı yok. Neden? Bu sayılar daha uzun. Dolayısıyla bunlarda yüzler basamağı varken bu sayıda yüzler basamağı şurada maalesef yok çocuklar. O yüzden kırk altıyı çok hızlı bir şekilde eledim. Şimdi kalan sayıları inceliyorum. Yüzler basamağında bir, yüzler basamağında altı var. O zaman hangisi büyük? altı olan daha büyük. Geçtim buraya. iki yüz kırk sekiz, iki yüz kırk üç, iki yüz elli sayıları var. Bunlardan hangisi daha büyük? Hepsinin yüzler basamağında iki var. Ne yapmam lazım? Onlar basamağına bakmam lazım. Ya da diğer yolu kullanmam lazım. Hangisi daha sonra geliyor sorusunun cevabını bulup hangisinin daha büyük olduğuna karar vermem lazım. Bunlardan hangisi daha sonra geliyor çocuklar? iki yüz kırktan saymaya başlarsan iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi ve iki yüz kırk sekiz. Daha sonra iki yüz kırk dokuz ve iki yüz elli diyorum. Yani en son iki yüz elli geldiği için bunlardan en büyük olanı iki yüz ellidir diyeceğim ve bunu işaretliyorum. Hemen sıradaki soruyla devam ediyorum. Baktım hepsi üç basamaklı çocuklar sayıların. Bu üç basamaklı sayılardan nereye bakacağım? Yüzler basamağına bakıyorum. dört var, yedi var, dört var. Dolayısıyla hangisi daha büyük? yedi olan daha büyük diyeceğim ve devam ediyorum son soruya.
üç yüz elli beş, otuz beş, üç yüz elli altı. Burada çocuklar hemen bunu eledim. Neden eledim? Artık biliyorsun sen bunu. Neden eliyoruz? İki basamaklı çünkü. Büyük olması için en uzun sayı olması gerekiyor değil mi? Şimdi kalan sayılara bakıyorum. üç yüz elli beş, üç yüz elli altı var. Hangisi daha sonra? üç yüz elli altı daha sonra olduğu için en büyük üç yüz elli altıdır diyeceğim. Ve çocuklar bir sonraki sayfayla devam ediyorum. Şimdi burada da en küçük olan sayıyı işaretleyeceğim ve bunu hızlıca yapıyorum. Şimdi baktım sayılara. yüz doksan sekiz, yüz doksan yedi, otuz yedi. Hangisini çocuklar seçeceğim? Hemen bul bunu. Burada hangisini seçiyorum? Bak otuz yedi var. İki basamaklı sayı var. Kısa bir sayı var burada. Kısa olan her zaman daha küçüktür diyeceğim. Bunu işaretliyorum çok hızlıca. Geçtim buraya. üç yüz altmış sekiz, üç yüz altmış üç, dört yüz doksan sekiz. üç tane sayı verilmiş. Nereye bakıyorum? Yüzler basamaklarına bakıyorum. Bak bunlar üç, burada dört var değil mi? O zaman bunu hemen eledim. Çünkü neden? Yüzler basamağı küçük olan her zaman daha küçük olacak. Kalan sayılardan üç yüz altmış sekiz ve üç yüz altmış üç var. Hangisi daha önce, hangisi daha sonra çocuklar? üç yüz altmış sekiz, üç yüz altmış üçten daha sonra geldiği için daha büyüktür diyeceğim. Dolayısıyla küçük olanı seçtiğim için üç yüz altmış üç sayısını seçiyorum ve bunu işaretliyorum. Devam ediyorum. Yine üç tane sayı verilmiş. Üçü de beş yüzlü sayılar çocuklar. O zaman bunlardan hangisi daha sonra geliyorsa en büyük, hangisi daha önce geliyorsa en küçük olandır diyeceğim. Hangisi daha önce geliyorsa onu işaretleyeceğim. Bakıyorum beş yüz yirmi dört, beş yüz yirmi bir, beş yüz seksen yedi. Biz bunları sayarken beş yüz yirmi bir daha önce geldiği için beş yüz yirmi biri işaretliyorum çocuklar. Son soruyla devam ediyorum şimdi de. dört yüz altmış sekiz, yedi yüz seksen bir, yetmiş sekiz. Hemen uyanıklar burada devreye girdi. Hangisi en küçük? Tabii ki yetmiş sekiz. Çünkü bu iki basamaklı bir sayı değil mi? Hemen devam ediyorum çocuklar bir sonraki sayfayla. Geçtik sıralamaya. Sıralama da çocuklar, şimdi karşılaştırmayı öğrendik ya biz. Sıralama da biz normalde sayıları nasıl karşılaştırıyorsak şimdi bir de bunları sıraya dizeceğiz. Yani en büyük olandan başlayacağız, en küçük olana doğru ya da en küçük olandan başlayacağız, en büyük olana doğru bunları sıraya dizmem lazım. Bu konuda da bunu öğreneceğim. Hemen başlıyorum. Bu sayıları benim sıralamam için öncelikle sembolleri öğrenmem lazım. Semboller neler? İşte burada gördükleriniz. Bak şimdi bunlardan bir tanesi büyüktür, bir tanesi küçüktür. Hangisi büyüktür, hangisi küçüktür?
Öğretmenim sen şimdi bunu bize anlatacaksın ama biz nasıl karıştırmadan bunu öğreneceğiz diyorsan şimdi dikkatli bir şekilde odaklan. Bak buraya bir tane çizgi çektim. Ne oldu bu? K harfine benzedi değil mi? Bu K harfine benzediyse buna biz küçüktür diyelim ve sen artık bunu gördüğünde bunun küçüktür işareti olduğunu anla. Bu sembolü gördüğünde de yine buraya bir tane çizgi çek. Bu da B harfine benzesin. Buna da de ki bu da büyüktür olsun de. Bu sembolü gördüğünde de bunu hep büyüktür olarak hatırla. Bu gördüğün sembol de eşittir demek. Bunu şimdilik detaylı anlatmıyorum. Geçen yıl öğrenmiştik. Ama yine de ilerleyen konularda ekstra bunu öğreneceğiz. Şimdilik sadece sembolleri verirken bunu da göstermiş olmak istedim çocuklar. Hemen sayıları sıralamaya devam ediyorum. Şimdi biz sayıları sıralarken hatırla. En başta ne dedik? üç yüz otuz bir vardı. Bir tane de iki yüz yirmi iki vardı. Şimdi çocuklar hangisi bunlardan daha büyük? üç yüz otuz bir daha büyük demiştik değil mi? Peki bunları sıralarken ne yapacağım? Bak şimdi üç yüz otuz bir büyüktür iki yüz yirmi ikiden diyeceğim. Peki bunu nasıl söyleyeceğim? Sembolle söyleyeceğim. Yani sembolle söylemek ne demek? Az önce gösterdiğim sembolleri, az önce gösterdiğim işaretleri kullanacağım. Bak şimdi bu büyüktürü atıyorum. Çünkü artık karşılaştırma yapmıyoruz. Artık sıralama yapıyoruz. Bunun yerine şunu kullanacağım. üç yüz otuz bir büyüktür işareti iki yüz yirmi ikiden. Bak ne oldu? üç yüz otuz bir büyüktür iki yüz yirmi ikiden dedik. Peki bunun büyüktür olduğunu nasıl anladık? Şurasına çizdiğimiz çizgiden bunun B harfine dönüşünden büyüktür olduğunu anlamış olduk. Peki ben bunu sadece böyle mi yazabilirim? Hayır. Ben bunu şu şekilde de yazabilirim. iki yüz yirmi iki küçüktür üç yüz otuz birden şeklinde de yazabilirim çocuklar. Şimdi bunu hemen sizlerle pekiştireceğiz. Aşağıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Hemen sıralayalım. Bak şimdi ne yapacaksın? En büyük olanı bulacaksın. Sonra küçük olana doğru hemen sıralayacaksın bunları. Sıralarken ne yapacağız? Sembolleri kullanacağız. Semboller bu konuda çok önemli. Hemen başlıyorum. yüz yirmi üç, dört yüz elli altı, yedi yüz seksen dokuz, yüz iki. Bunlardan yüzler basamağına bakarsam en büyük hangisi? Burası değil mi? yedi var çünkü burada. O zaman yedi yüz seksen dokuz nedir yedi yüz seksen dokuz? En büyüktür değil mi? O zaman buraya büyüktür sembolünü koydum. Bak bu büyüktür. Nereden anladım? Şuraya şöyle çizgiyi çektiğimde B harfini oluşturuyor. Şimdi bir sonraki büyük olan hangisi? dört yüz elli altı değil mi? Yüzler basamağında dört var. O zaman buraya da dört yüz elli altıyı yazdım. yedi yüz seksen dokuz büyüktür dört yüz elli altıdan. O da büyüktür. Neyden büyüktür? yüz yirmi üç var, yüz iki var. yüz yirmi üç daha sonra geldiği için buraya yüz yirmi üçü yazıyorum. Çünkü daha büyük.
Ve devam ediyorum. yüz yirmi üç de büyüktür yüz ikiden diyeceğiz çocuklar. Şimdi alttakiyle devam ediyorum. üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan yedi, dört yüz yetmiş sekiz, dört yüz yetmiş beş. Şimdi ben büyük olan sayıyı arıyorum ya. O zaman ne yapacağım? Yüzler basamaklarına baktım. Bunların ikisi üç. Bunların ikisi dört. O zaman bu ikisi en büyük olanlar. Peki bunlardan hangisi daha büyük? Daha sonra gelen daha büyük diyeceğim. Yani dört yüz yetmiş sekiz dört yüz yetmiş beşten daha büyüktür diyeceğim. Ve şu şekilde yazıyorum. dört yüz yetmiş sekiz büyüktür dört yüz yetmiş beşten. dört yüz yetmiş beş de büyüktür. Neyden büyüktür? üç yüz doksan sekizden daha büyüktür ve üç yüz doksan sekiz de büyüktür üç yüz doksan yediden şeklinde olacak çocuklar. Peki biz bu sayfada bu sayıları büyükten küçüğe doğru yazdık ama ya bize deseydi ki küçükten büyüğe doğru yazın, o zaman ne yapacaktım? Bunun tam tersini yapacaktım. Bak şimdi en küçük olan hangisi? yüz iki değil mi? O zaman yüz iki küçüktür diyeceğim yüz yirmi üçten, o da küçüktür diyeceğim dört yüz elli altıdan ve o da küçüktür yedi yüz seksen dokuzdan diyeceğim. Ne yaptım? Burada yazdığımın tam tersini yazmış oldum çocuklar ve böylelikle büyükten küçüğe ve küçükten büyüğe sıralamayı öğrenmiş olduk. Hemen bunu da küçükten büyüğe sıralayalım. Bak üç yüz doksan yedi küçüktür üç yüz doksan sekizden, üç yüz doksan sekiz de küçüktür dört yüz yetmiş beşten ve o da küçüktür dört yüz yetmiş sekizden diyeceğiz ve hemen devam ediyorum. Nereye devam ediyorum? Önceden bil kısmına. Çocuklar burada bu konuyla ilgili size ne sorabilirler? Ne tür sorularla karşılaşırsınız? Onlar var. Hemen başlıyorum. Kalp büyüktür. Büyüktür olduğunu nereden anlıyorsun? Artık bunu öğrendin. Şuradaki çizgiden değil mi? Kalp büyüktür yüz elli üç olduğuna göre kalp yerine yazılabilecek en küçük sayı kaçtır demiş. Şimdi bu kalbin alabileceği sayılar hangileri çocuklar? yüz elli üçten daha büyük olan sayılar değil mi? Mesela buraya iki yüz yazabilir miyim? Yazabilirim. iki yüz büyüktür yüz elli üçten olur. Ama bize neyi sormuş? Bu kalp yerine yazılabilecek en küçük sayı. Bunun için de neyi bulmam lazım? yüz elli üçe en yakın olan sayıyı bulmam lazım ki benim eşitliğimi sağlasın. O zaman şöyle bir düşündüğümüzde biz bu kalp yerine neyi yazabiliriz? Çocuklar biz buraya yüz elli dördü yazabiliriz. yüz elli dört büyüktür yüz elli üçten dediğimizde biz bu kalp yerine yazılabilecek en küçük sayıyı bulmuş oluruz. Eğer başka bir sayı yazmaya çalışırsak ne olur? Mesela yüz elli beş yazabiliriz. Şöyle yazayım veya yüz elli altı yazabiliriz veya yukarıya doğru devam edebiliriz. Ama bunların hepsi yüz elli dörtten büyük olduğu için benim cevabım bunlar olamaz. Bana en küçük sayıyı sorduğu için cevabım yüz elli dört olmak zorunda. Hemen sıradaki soruyla devam ediyorum. Sekizgen Küçüktür. Bak çektim çizgiyi, hemen küçüktür olduğunu anladım. Sekizgen küçüktür iki yüz kırk sekiz olduğuna göre sekizgen yerine yazılabilecek en büyük sayı kaçtır? Bu sefer bize yazılabilecek en büyük sayıyı sormuş. Onu nasıl bulacağım peki? Yine aynı şekilde. Çocuklar buraya hangi sayıları yazabilirim? Mesela ben buraya istersen bir yazabilirim değil mi? bir küçüktür iki yüz kırk sekizden. Doğru olur mu? Olur. Ama bana neyi sormuş? Yazılabilecek en büyük sayıyı. O zaman benim neyi düşünmem lazım? iki yüz kırk sekize en yakın olan sayıyı yazmam lazım ki yazabileceğim en büyük sayı olsun. O zaman buraya ne yazabilirim? Uyanıklar çoktan buldu bile cevabı. iki yüz kırk yedi yazabilirim. Ne olur çocuklar iki yüz kırk yedi yazarsam? iki yüz kırk yedi küçüktür iki yüz kırk sekiz şeklinde olmuş olur. Hemen devam ediyorum çocuklar bir sonraki sayfayla. Yukarıda verilen bilgilere göre boş bırakılan yere kaç farklı sayı yazılabilir? Hemen inceleyelim. Bak üç yüz elli bir küçüktür bir sayıdan, o da küçüktür üç yüz elli yediden. Buraya hangi sayılar yazılabilir? Bize neyi sormuş? Kaç farklı sayı yazılabilir diye sormuş. Bizim ne yapmamız lazım? Bu araya gelebilecek sayıları bulmamız lazım. Bak şimdi üç yüz elli bir küçüktür buraya yazılabilecek sayıdan. Yani bu ne demek? Buraya yazılan sayı üç yüz elli birden büyük olmak zorunda. O zaman ben ön koşul olarak neyi düşüneceğim? üç yüz elli birden büyük olacak. Peki bitti mi? Hayır, bitmedi. üç yüz elli birden büyük bir sürü sayı var. Bak burada da demiş ki küçüktür üç yüz elli yediden. Yani aynı zamanda bu sayı üç yüz elli yediden de küçük olmak zorunda. Yani bu iki değeri de sağlamak zorunda. Peki hangi sayılar bu şartları sağlar çocuklar? Bunların arasındaki sayılar bu şartları sağlar. O zaman üç yüz elli bir, bir sonraki sayı nedir? üç yüz elli iki. Bir sonraki sayı nedir? üç yüz elli üç, üç yüz elli dört, üç yüz elli beş, üç yüz elli altı şeklinde yazarsak bunların hepsi bu aralıktaki eşitliği sağlar çocuklar. Şimdi bak şöyle düşün. üç yüz elli bir küçüktür üç yüz elli ikiden, üç yüz elli iki küçüktür üç yüz elli yediden şeklinde olacak. Cevabım doğru oluyor mu? Oluyor. Bunların hepsini yazarsak bu eşitliği sağlıyor. Peki buraya başka bir şey yazabilir miyim? Hayır, yazamam. Mesela şöyle düşün. üç yüz elli sekiz yazdığımızı düşün buraya. Ne olur? üç yüz elli bir küçüktür üç yüz elli sekizden. Doğru mu? Doğru. üç yüz elli bir üç yüz elli sekizden küçük ama üç yüz elli sekiz küçüktür üç yüz elli yediden şeklinde bir sağlama yapıyor mu? Yapmıyor çocuklar. Dolayısıyla farklı sayılar yazamıyorum. Bu sayıları kullanabilirim. Yani kaç farklı sayı yazabilirim ben buraya? bir, iki, üç, dört, beş. beş farklı sayı yazabilirim diyeceğim ve cevabım bu olacak. Hemen devam ediyorum. Yukarıda verilen bilgilere göre boş bırakılan yere yazılabilecek en büyük sayı kaçtır? Yani yine bunun bir farklısı çocuklar, buraya yazılabilecek en büyük sayıyı soruyor bu sefer. Ben bu aralığa hangi sayıları yazabilirim? Artık bunu yukarıda anladık şuradan, değil mi? Bak üç yüz yetmiş birden yola çıkalım. üç yüz yetmiş bir büyüktür bir sayıdan. O yazdığımız sayı da dört yüz altmış beşten büyük olacakmış. O zaman ben neyi biliyorum? Benim yazacağım sayıların bu aralıkta olması lazım. Dolayısıyla hangi sayılar olabilir? Bak dört yüz yetmiş birden küçük olan sayılara doğru devam ediyorum. dört yüz yetmiş olabilir, dört yüz altmış dokuz olabilir, dört yüz altmış sekiz olabilir, dört yüz altmış yedi olabilir. Şöyle yazayım. dört yüz altmış altı olabilir ve dört yüz altmış beş olamaz. Neden olamaz? Çünkü bak burada zaten dört yüz altmış beş var çocuklar. Benim sayım dört yüz altmış beşten büyük olmak zorunda. Dolayısıyla bu olamaz. Peki benim buraya yazabileceğim en büyük sayı kaçtır? Bakıyorum buraya. Benim buraya yazabileceğim en büyük sayı dört yüz yetmiş olur diyeceğim. Ve hemen süper soruyla devam ediyorum. Süpermen matematik dersinde öğretmeninin sorduğu soruyu bulmaya çalışıyor. Öğretmeni altı yüz yetmiş bir küçüktür bir sayıdan, o da küçüktür altı yüz yetmiş dokuz sıralamasında kalp yerine gelebilecek sayıların toplamı kaçtır diye sormuştur. Cevabı bularak Süpermen'e yardım edelim. Çocuklar, Süpermen'e yardım etmem gerekiyor. Hemen sizle birlikte Süpermen'e yardımcı olalım. Öncelikle verilen sayıları bir inceleyelim. Bak altı yüz yetmiş bir küçüktür. Neyden küçüktür? altı yüz yetmişli bir sayı var burada ama birler basamağını bilmiyorum. O da küçüktür altı yüz yetmiş dokuzdan demiş. Şimdi benim buraya yazabileceğim sayının çocuklar altı yüz yetmiş bir ile altı yüz yetmiş dokuz arasında olması gerekiyor değil mi? O zaman ben buraya hangi sayıları yazabilirim? Bak hemen yazalım. altı yüz yetmiş ikiyi yazabilirim. altı yüz yetmiş üçü yazabilirim. altı yüz yetmiş dördü yazabilirim. altı yüz yetmiş beşi yazabilirim. altı yüz yetmiş altıyı yazabilirim. altı yüz yetmiş yediyi yazabilirim ve altı yüz yetmiş sekizi yazabilirim. Zaten altı yüz yetmiş dokuza gelince burada zaten bir sınırımız var. Dolayısıyla altı yüz yetmiş dokuzu yazamıyorum. Peki bana sorulan soru neydi? Kalp yerine hangi sayılar yazılabilir? Bunların toplamı kaçtır diye sormuştu. Çocuklar kalp yerine ne geliyor? Kalp zaten birler basamağı değil mi? O zaman benim ne yapmam lazım? Bu yazılabilen sayılardaki birler basamaklarını toplamam lazım. Hemen toplayalım çocuklar. iki artı üç artı dört artı beş artı altı artı yedi artı sekiz. Yani benim kalp yerine yazabileceğim sayılar iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz olacak. Dolayısıyla bunların toplamını hemen buluyorum.
sekiz ile ikiyi topladım on. altı ile dördü topladım on da ne oldu? yirmi. Bunları toplarsam otuz olur. Bunu da eklersem otuz beş çıkar çocuklar. O zaman cevabım neymiş? otuz beşmiş. Eğer buradaki toplama işlemini anlamadıysan birazcık geriye sar. Sana bir taktik göstermiş olurum böylelikle. Şimdilik çocuklar bu dersin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.